Günaydın.
Günaydın. Saçımızı, makyajımızı yaptık. Bugün bir reel çekmeye karar verdik. Arka planda da sizle birlikte olmak istedik.
Bugünkü çekeceğimiz Reels'da blue outfit olarak planlıyoruz. Kıyafetlerimizi aynı zamanda beraber seçelim. Arka planında nasıl çektiğimizi görün istedik. Hadi kıyafetlerimizi seçelim.
Hadi.
Şimdi odaya geldik. Dolaptaki tüm mavi eşyaları, kıyafetleri, çantaları, her şeyi çıkarıp kombinleyelim hadi. Önce iki tane gömlek çıkarıyorum mavi. İki tane kot ceket şöyle. Biri açık biri koyu. Jean olarak ikisi de white leg. Bir tane mavi çanta. Buradan da eşofman takımları çıkarabilirim. Bir tane şöyle crop eşofman üstü. Ve son olarak eşofman altı. Bir tane de mavi şapka buldum. Bunu da kombinleyebiliriz bence.
Şimdi kendimize büyük ve düz bir arka plan bulamadığımız için bu koltuğu birazcık şöyle alacağız.
Sizi ben bir şöyle alayım.
Bence oldu. Muhtemelen. Görüyorsunuz.
İlk kombinle geldik. Şöyle yakından gösterelim. Pantolonum Trendyol Milla'nın kendi white leg'i.
Benim pantolonum Adax.
Gömleğim sentetik Sezar.
Bu üst Trendyol Milla'dan. Ay senin başka parçan kalmadı. <laughs> Bu çanta
Houseback Trendyol'dan.
Houseback'ten. Bunun nereden olduğunu bilmiyorum. Şimdi Reels'ın ilk basamağı olan şarkımızı seçiyoruz.
Ben şarkıyı daha önce kaydetmiştim zaten.
Zaten hepinizin bildiği akım.
Onu şöyle Reels olarak açıyorum ve başlıyoruz.
Önce bir şarkıyı dinleyelim. Şimdi başlıyoruz.
Şimdi sesi ayarladık, başlıyoruz. Telefonu da şuraya ayarladık.
Basıyorum, 10 saniye ayarlı.
Tamam, şimdi adım atacağız.
Suratımı çok yamuk yaptım.
Adım atacağız şimdi. Aynı yerde kalalım.
Başlatıyorum tekrardan. Deneme 2.
Sesi ayarlayamamışız. Tamam.
Tamam olmuş.
Şimdi en başını çektik. Devamındaki o kıyafet değişme slow motion kısımlarını tek tek çekip en son Instagram Reel kısmından birleştireceğiz. Çünkü hepsinin süresini küçük küçük ayarlamak ve aynı kıyafetleri sürekli giyemeyeceğimiz için öyle yapacağız. Hızlandı. Aa, olmuş.
Şarkı hızlanıyor. Oldu bence.
Olmuş bence de.
Şimdi çarpı 2'yi ayarladık.
Ben doğru yerde miyim?
Bakacağım, dur. Geç bakayım. Şu bacağım biraz daha önde. Heh. Aa, sağda. Tamam. Hızlı olmuş.
Ben anlamıyorum. Niye böyle oluyor? Birinciyi hallettik. Şimdi aynı kıyafetle ikinci adımdayız. Bunu çekiyoruz.
Bu sefer de bu tarafa. Garanti olsun diye üçüncüyü çekiyoruz şimdi. Şimdi ilk kıyafetle olan kısmı bitirdik. İkinci kıyafetleri giymeye gidiyoruz.
İkinci kombinimizde spor bir kombin olarak yaptık. Benim altım Adax, üstüm MyModa ama tükenmiş olması lazım.
Benim de altım Adax, üstümde şu gri sivit de Adax'tan ve biz Ece ile bunları çok severek giyiyoruz. Ve Reel'ın ikinci kısmını çekelim.
Başlatıyorum şarkıyı direkt. Oldu bence. Umarım anlaşılır bir şekilde vlogda oluyordur. <laughs> Çünkü çekerken bazen zorlandığımız kısımları böyle bölük bölük koyduk büyük bir ihtimalle. Umarım anlaşılıyordur. Bir de şapkayı elimde tutup yapacağım ikinci adımı.
Başlatıyorum. Düz mü yürüyelim?
Bu tarafa yürüyelim bir daha.
Hiç olmadı. Allah, yetişemiyorum. Tamam.
Olmuş bence.
Olmuş.
Bir de bu eşofmanı lütfen kış aylarında giyin çünkü çok kalın.
Çok sıcak, öleceğiz şimdi gerçekten. Üçüncü kombinlerimizi de giyip geldik. Bu son kombinimiz artık. Hadi bakalım.
Full denim kombini olduk.
Hazır mıyız?
Ay hiç olmadı ben. Çok saçma bir adım.
O benim de olmadı. Çapraz geldik oldu gibi.
Birimiz önden birimiz arkadan mı adım atsak şöyle?
Tamam dur gidiyorum. Elle tutuşmamız oldu. <laughs> Çok kocaman çıktım önde.
Tatlı olmamış olabilir. Gel. Böyle atacağız. Yanlış attı.
Şimdi Reel'ı çekmeyi bitirdik. Hem arka plan hem Reel'ın kendisini çekmek biraz zorlayıcı oldu bizim için. Umarım güzel bir şeyler çekebilmişizdir.
Evet, şimdi de bir tek kapak fotoğrafı çekileceğiz. Onu da çekildikten sonra bitiyor bu Reel'ımız. Bizi Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın aynı zamanda. Reels kısmında aşırı aktifiz.
Aktifiz.
Aktifiz. Oradan da bizi takip edip Reels'larımızı beğenmeyi unutmayın.
Takip edebilirsiniz.